Ferhat Beluşi. Kimatse uzaklaştırdı. Kimatse bir kez daha. Ani atak şansı Çihura için. Gabedava, Kuçitse, Odikatse, Traore. Traore gitti şimdi. Traore, Datunashvili'den sıyrıldı. Şimdi pas sağ kanada derinlemesine isabetsiz. Sine Datunashvili son anda Aziz Behiç kademede. yetmiş birinci dakika bu kez etkili gelen Çihura'ydı. Datunashvili son dokunuşu yaptı Çihura adına ama Aziz Behiç geldi Bursaspor'da kademede kritik müdahaleyi yapan isimdi. Yakın direk yerden kullanıldı. Köşe vuruşu Kuçitse, Gabedava. Gabedava'nın ortası. Rekiaşvili yerde. Hakeme baktı. Oyun devam ediyor Volfili karşısında. Ferhat Kiraz son çizgi ortayı yaptı. Kimatse, Koner. Köşe vuruşunu kullanacağız. Ferhat ortayı yaptı. Kale sahasına savunmadan sekti. Rekiaşvili sonrasında Beluşi out'a. Fernando Beluşi. Vilitaya savunmadaki müdahale. Beluşi top out'a gitti. Bu da değişik açı. Vilitaya. İbrahim Datunashvili. Volkan ortaya çevirdi. Rekiaşvili karşıladı. Bir kez daha atak tazeleyecek Bursaspor. Aziz Behiç, Traore, Beluşi şut pozisyonu bulabilirdi. Buldu, vuruşunu yaptı. Out takımda şans verdi. İrfan Buz döneminde Bursaspor'da da forma şansı buldu. Bugün oyuna sonradan girdi. Uzaktan şansını Gabedava vurdu. İbrahim'den döndü. Gabedava ceza alanında. Gol pozisyonu devam ediyor. Top dışarıda. Korner. Etkili geldi Çihura. Maçın seksen beşinci dakikası. Gabedava'ya bıraktı. Gabedava, İbrahim dönen top bir kez daha Gabedava topu almıştı. Köşe vuruşu kullanıldı şimdi. Uzak kale direğine. Out. Şener'den döndü top. Ozan Tufan. Ozan ortası Traore yükseldi. Enes! Vilitaya.
Ceza alanında Beçvaya. Kaner. Atak devam ediyor. Siveyi geldi vurdu. Savunmadan döndü. Sonrasında Kuçitse. Volkan kontrol etti. Volkan ortaya çevirdi. Siveyi savunmadan Enes. Sonrasında atak devam ediyor Aziz Behiç'le. Aziz son çizgi ortayı yaptı. Bursaspor sıfır, Çihura sıfır. Rövanş gelecek hafta.